Ozan Akbaba'nın hikayesi Kars'ın serin havasında Benliahmet köyünde başlar. 9 Haziran 1982'de dünyaya gelen bu özel insan ilk bakışta mimarlıkla ilgilenen biri gibi görünse de aslında sahneye olan tutkusu çok daha derinlerde saklıydı. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde iç mimarlık eğitimi alırken tiyatroyla tanıştı. Üniversitenin koridorlarından taşan bu merak kısa sürede hayatının merkezine oturdu. Küçük sahnelerde başlayan serüveni 2005'te Kırık Kanatlar dizisiyle televizyon ekranlarına taşındı. Sonraki yıllarda Kavak Yelleri, Cennetin Sırları ve özellikle Kuzey Güney gibi dizilerde dikkat çekici rollerle seyirci karşısına çıktı. Ancak onu milyonların gönlüne kazıyan karakter kuşkusuz İlyas Çakırbeyli oldu. 2015'ten 2021'e kadar Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde sergilediği unutulmaz performans, karizması ve duruşuyla ekran tarihine damga vurdu. Bu rolle sadece oyunculuk yeteneğini değil, derinlikli bakışını ve içtenliğini de ortaya koydu. Akbaba sadece oyuncu değil, aynı zamanda müzikle iç içe bir sanatçı. Bazı yapımların film müziklerine imza atarak bu alandaki yeteneğini de gösterdi. Ayrıca birçok sinema filminde farklı karakterleri başarıyla canlandırdı. Mutlak Adalet, Sürgün İnek, Abluka, Anka ve Sadık Ahmet gibi yapımlarda yer aldı. 2020'li yıllarda Kasaba Doktoru, Ben Bu Cihana Sığmazam ve Uzak Şehir gibi projelerde hem aksiyon hem de dramı aynı potada eriterek geniş bir oyunculuk skalasına ulaştı. Her rolünde yeni bir kimliğe bürünüyor. Her karakterde bambaşka bir dünya kuruyor. Sahneye olan tutkusu çocuk yaşlarda tiyatroyla başlıyor. Arafta Kalanlar, Ali Ayşe'yi Seviyor gibi tiyatro oyunlarında aldığı roller, onun sahne üzerindeki doğallığını ve enerjisini bugüne taşıyor. Sadece izleten değil, yaşatan bir aktör Ozan Akbaba. 2017 yılında Elif Buket Arıkan'la evlendi. 2018'de baba oldu. Hayatındaki bu yeni dönem oyunculuğuna daha derin bir ruh, daha büyük bir içgörü kazandırdı. Bugün Ozan Akbaba, bir oyuncudan çok daha fazlası. Tiyatrodan televizyona, sinemadan müziğe kadar uzanan çok yönlü kariyeriyle gerçek bir sanat yolculuğunun başrolünde. Sahnenin ortasında değil, kalbin tam içinde duruyor. Ve onu izlemek sadece bir performansa değil, bir hayata tanık olmak gibi.